Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün güzel yumuşak bir poğaça hamuru yapıyoruz. Malzeme listemiz: 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı yoğurt, 1 tane yumurta akı, içine sarısı üzerine, yarım paket yaş maya. Siz isterseniz kuru maya kullanırsanız bir paket kullanın küçük olanlardan. 1 tatlı kaşığı, pardon 2 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz. Öncelikle kabımıza yoğurdumuzu, sıvıları. Arkadaşlar ben zeytinyağı almayı unutmuşum. Zeytinyağı alıyorum hemen. Yarım çay bardağı da zeytinyağı ilave ettim. Unutmuşum. Toz şekerimizi katıyoruz. Şöyle bir çırpıyoruz. Şeker erimesi için. Ve yaş mayamızı alıyoruz. Şöyle eritiyoruz. Un ölçüsü vermeyeceğim. Çünkü yoğurdum benim sulu. Yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre, yoğurdun katı veya sulu olmasına göre unun ayarı değişebiliyor. Yarım su bardağı zeytinyağı ve yumurta akını katıyorum. Şöyle karıştırdım sıvıları. Ununu ilave ediyorum. Aldığı kadar kulak memesi yumuşaklığında olacak. Güzel bir hamur olacak. Şöyle karıştırıyoruz. Tuzunu da alalım. Arkadaşlar hamurumuzu yoğurmaya başladık. Ve şöyle ununu ilave ettim. Şimdi kepçe içine alacağım. İlk etapta kepçeyle başlıyorum. Çünkü elimi birden una daldırmak istemiyorum. Şöyle biraz daha un istiyorum. Hızlı ve seri bir şekilde hamuru ne kadar güzel yoğurursak poğaçalarımız o kadar güzel olur. Malzemeleri her zaman söylüyorum. Malzemelerimiz oda ısısında olmak zorunda. Sıvılar, süt, yoğurt, su, yumurta.
Arkadaşlar ben hamurumu tamamen yoğurdum. Şöyle kulak memesi yumuşaklığında güzel bir hamur oldu. Şöyle 1 saat kadar kapağını kapatıyorum. Oda sıcaklığına bekletiyorum. Mayası gelmesi için 1 saat sonra şekil verip tepsiye dizeceğim. Arkadaşlar hamurumu ben 1 saat kadar bekledim. Tam 45 dakika. Şu şekilde ilk havasını alıyorum. Arkadaşlar hamuru şöyle ki havasını alıyoruz. İlk havasını. Şöyle. Şimdi şekil vereceğim. Eşit parçalara ayırıyorum. Hamur çok güzel mayalanmış. Şöyle eşit ayarda olsun. Önce beze yapıyorum. Şöyle kenarda bekletiyorum. Diğerlerini yapana kadar. Arkadaşlar benim hamurlarımdan 18 beze çıktı. Şu şekilde. Şu şekilde yapıyoruz. Katladığımız yerler aşağıya gelecek. Alta bakacak. Arkadaşlar yumurta sarısını 2 yemek kaşığı sütle çırptım. Yani açtım birazcık. Şöyle hafif bir şekilde yumurta sarılarını sürüyoruz üzerine. Bastırmıyoruz ki havası gitmesin. Kabarcıklı inmesin.
Şöyle hafifçe hafif dokunuyoruz. Ben 18 beze çıktı. İkinci bir tepsiye aktarmadım. Böyle bir tepsiye koydum. Çünkü ikinci tepsiye koyduğum zaman çok az olmuş olacaktı. Şöyle. Arkadaşlar ben şu şekilde şekil vermek istiyorum. Poğaçalarıma şu şekilde çatalla çok bastırmıyoruz. Şu şekilde. 190 derecede kızarana kadar pişiriyoruz. Şöyle. Arkadaşlar ben 190 derecede önceden ısınmış fırında 40 dakika kadar pişirdim. Her fırın sıcaklığı değişebilir. O nedenle arada kontrol edersiniz. Poğaçalarımı sizinle paylaşmak istiyorum yumuşaklığını. Bakın kabarıyor şu şekilde. İçinde göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin.